Ahmet başka ne getirecektin peçetenin dışında? Bir şey var mı?
Bilmiyorum.
Gerek yok herhalde, değil mi?
Ne?
Hay Allah, çok şükür.
Hı hı. Hı hı.
Allah, geri baştan başlamış gibi yiyorum. Demek ki onu çekmemiş herhalde az öncekini.
Başladı mı yeri? Yeri başladı mı?
Hı hı. Harika. Beğendin mi? Beğendin mi? Beğendin mi? Doğruyu söyle bak, beğendin mi? Şırdan gibi olmuş lan.
Beğendim.
Afiyet olsun.
MasterChef'e gitsene sen.
MasterChef'e gideceğim arkadaşlar. Bundan sonra MasterChef'e gidiyorum. Ahmet ısrarla MasterChef'e git. Ne oldu? <laughs> Ahmetciğim al peçete. Peçeteyle ekmekle tut.
Ekmek yok ya.
Vallahi var ya. Şu da sanki şırdan gibi. Bak Ahmet. Vallahi elimle tutuyorum ama ne yapayım. Şimdi şöyle bir kimyonu dök.
Ayağınla mı tutacağız?
Zaten içerisinde kuyruk yağı var. Şöyle bir Ahmet. Ahmet şırdan gibi olmuş. Şırdan yiyemiyoruz ama yiyemiyoruz derken yani ilk binde bir yani. Şöyle kimyonlu böyle kuyruk yağlı patlıcan dolması. Cidden böyle Ahmet. Bak. Harika. Ben çok beğendim. Elime sağlık.
Koysana kimyon.
Kimyon. Çocuk da ye. Çocuk yemiyorsun oğlum. Ha? Şapırdatma yapma canım. Biz söz konuştuk ama o şapırdatma güzel olmaz. Ben sen de güzel olduğu için yapıyorum. Salatalık turşusu yemedim. Cacık yemiyorsun lan. Bunun yanında cacık çok güzel gider, yesene. İçinden şey canavar çıktı herhalde.
Harika. Tuz nasıl? Vallahi var ya, ben yaptım diye demiyorum ama gerçekten gerçekten iyi olmuş. Efsane olmuş. Elhamdülillah ha. Doyduk mu? Doyduk.
Peçete getirdim.
Allah. Aha önünde.
Sakallarım yedi.
Cacık. Salçalı yerini ye oğlum bak. Ahmet, bu nasıl yeme lan? Halıya kadar gelmiş. Nasıl sen düşürdün mü? Ne yaptın? Al şunu. Ağzından sil, akıyor. Baksana sofranın içine ettin lan. Bana bak, ben bir tane damlatmışım. Adam halıya kadar damlatmış. Gerçekten şırdan yiyor gibi yemiş. Tabağını sıyır. Tabağını yufka ekmekle ye.
Şuradan yapsana.
Şırdan yaptım işte. Hmm. Niye kaşıklamadın tabağını? Tabağını niye kaşıklamadın? Eline sağlık de elhamdülillah.
Eline sağlık elhamdülillah.
Bunu niye sıyırmadın Ahmetciğim? Şimdi yediklerini kaldır, kamera görsün. Yediğini kaldır hadi. Şunu alayım ben. Gel buraya, gel gel. Ahmet en azından gel yediğini kaldır lan, gelsene. Çocuk sen var ya. Kapat o zaman hadi. Kapat, düğmesine bas, kapansın.